Geri. Aa, buralarda bir kahve içeriz sonra.
Evet, çok güzel.
Özel sunumlu kahvelerin yanında ikramlar. Taze çay.
Gidelim dolaşalım abi. Şöyle dolaş şey yaparız. Ay çok güzel. Aa, bardakların güzelliğine bak, kupaların.
Onlar şişeden yapıyorlar biliyor musun?
Aa, çok güzel.
He.
İnternette gösteriyor bunları bira şişelerinden.
Evet.
Bu kulp da şey de eklemiş. Çok güzel olmuş.
Evet.
Bunu da şişeyi bastırmış. Bu şekilde kül tablası.
Evet, aynen.
Muhteşem bir şey.
Aa, şunlar çok bak asma için.
Aha.
Fiyatları ne acaba? Yazıyor mu üstünde Mehmet?
Aa,
Normal bira şişesini işte bu şekilde şey
evet.
Evet.
yapmış.
Eritmiş.
Yani kullanılır hale getiriyor.
Bak kolyeler var.
Şeyde var ama o bira şişelerinden bardak yapma. İnternette gösteriyor. Çok kolay bir şey değil ama.
Değil değil.
Sen yaparsın abi onu. Sen sanatçı adamsın da ben beceremem.
Aa, çok güzel. Şuralar baksın. Ne alıyorsunuz?
Magnet alıyoruz efendim.
Yağmur alacak mısın anneciğim sen de?
Olur.
Ne, hangisini alacaksın?
Bakalım harçtan 25 TL ya.
Hadi sen de al istiyorsan Yağmurcuğum.
Magnet mi?
Evet, alabilirsin buradan. Anı kalır. Hangisini seçtin?
Değil mi?
Evet, çok güzel. Aa, dur baban da cüzdan ama bekle aşkım. Yağmur çantamı al gel anneciğim. Gel. Devam edelim gezimize. Bizi beklettikten sonra Mehmetciğim. Kahve. Doğal taşlar mı? Neymiş?
Aldın mı?
Kolye.
Aldın mı anne?
Aldım aşkım çantamda.
Cam anter.
Ay şurası çok şirinmiş.
Helvacılar.
Ha.
Eskişehir Met Helva diyor.
Aa, helvacı. Mehmetciğim bak. Taze çekilmiş Türk kahvesi. Cam sanatları bu taraftaymış.
Gidelim mi oraya, ister misiniz?
Evet, gidelim bence.
Cam sanatları müzesi mi?
Ha. Evet, müzesi mi?
Yok, bence şey değil o.
Ha, yok.
Dükkan o. El Sanatları Çarşısı diyor.
Ha.
Avlu Eskişehir Sanat Galeri Sanat Sokağı.
Neredeydi peki?
Onu bilmiyorum. Bakarım isterseniz hani. Cam Müzesi diye mi geçiyor?
Evet, orayı da görelim, cam müzesi.
Ne?
Camda.
Odunpazarı hatırası diyor. Orada resim çekelim mi?
Hadi gel çekilelim bak. Aa, El Sanatları Çarşısı bak karşısı. Cam Göbeği Atölyesi. Aa bak, Kitaplı Edebiyat Müzesi. Burayı diyordum ben, gördüm.
Bunlar ne? Abla squishy. Anne.
Ama o şey yapman lazım. Bilemen lazım. Nasıl yapıyorlar biliyor musun? Törpülemesi. İşte törpülemesi. Kesin.
Anne. Şu. Hayır, hayır. Çok güzel anne.
Yağmur bak bana.
Squishy. Nereye gidiyoruz?
Cam Müzesi'ni bulacağız şimdi.
Evet, cam müzesine gidiyoruz.
Ardından Luna Park'a.
Evet canım.
Şurası neymiş? Şu karşısı eski Hamam Müzesi. Aa, buraya girebiliyor muyuz acaba?
Burada ufak ufak müze var.
Aa, burası çok güzel otelmiş burası da. Giriş bakalım neyleymiş. Aa.
Sol taraftaki beyaz bina dediler ama hiç
Sanat Sokağı. Bu arada Hamam Müzesi tam 50 TL, öğrenci 30 TL. Niye girmedin Hamam Müzesi'ne? <laughs> Neden <laughs> Neden?
İşim olmaz.
İki kese atar çıkardın.
Dediğimiz sağdaki.
Nerede cam?
Burası. Cam Sanatları Müzesi burayı gösteriyor ama biz mi geçmedik?
Yanlış. Ona baktım. Düz gidin, sola bir ara döner. O araya dönün, sağ tarafta kapısını göreceksiniz.
Gerçekten çok güzel yer.
Evet, güzel.
Baba, Cam Sanatları Müzesi yazıyor.
Gerçekten. Kızlara bak. Evet.
Böyle bir şey ister misiniz Cam Sanatları Müzesi?
Geldik mi?
Bir yere gitmek istersen böyle imkanımız var.
Bunlar bizim mi? Ha.
Buradan.
Baksana, çok dik orası.